Bir küçük mutluluk verin bana istiyorum. Yoksa uçup ellerimden kaybolacak çocukluğum. Bir küçük mutluluk verin bana istiyorum. Yoksa uçup ellerimden kaybolacak çocukluğum. Ellerimde gür saçlarım, 19 yıl onlarca tel. Bir bahar günüydü, verildi bana bu müjde. Her şeye rağmen içimde bir sevinç var. Farkındayım, farkındayım her şeyin farkındayım. Bu bir son değil bir başlangıç, farkındayım. Ama içimde tuhaf bir telaş var ve ben bunun farkındayım. Farkındayım her şeyin farkındayım. Bu bir son değil bir başlangıç, farkındayım. Ama içimde tuhaf bir telaş var ve ben bunun farkındayım. Bir küçük mutluluk verin bana istiyorum. Yoksa uçup ellerimden kaybolacak çocukluğum. Bir küçük mutluluk verin bana istiyorum. Yoksa uçup ellerimden kaybolacak çocukluğum. Ellerimde gür saçlarım, 19 Yıl onlarca tel, bir bahar günüydü verildi bana bu müjde. Her şeye rağmen içimde bir sevinç var. Farkındayım, farkındayım her şeyin farkındayım. Bu bir son değil bir başlangıç. Farkındayım ama içimde tuhaf bir telaş var. Ve ben bunun farkındayım. Farkındayım her şeyin farkındayım. Bu bir son değil bir başlangıç. Farkındayım ama içimde tuhaf bir telaş var. Ve ben bunun farkındayım. Farkındayım her şeyin farkındayım. Bu bir son değil bir başlangıç. Farkındayım ama içimde tuhaf bir telaş var. Ve ben bunun farkındayım.
Sevgili çocuklar, çok teşekkür ederim. Sevgili çocuklar, kanserle savaş haftasındayız ve çocuklarımızla birlikte kanserle savaşmak konusunda bir sürü bilgi verdik bu hafta programımızda. Yazılarımız oldu. Ben bu yazıları bir kez daha göstermek istiyorum. Hep birlikte görelim. Evet, haftanın atasözü. Gelin başkomiser, görümce, ülser, kaynana kanser. Biraz yüzünüzü gülümsetmek istedim. Haftanın atasözüydü bu. Ve kanser çoğalan bir orduya benzer sevgili çocuklar. Dikkat etmeliyiz. Kanser küçük şikayetlerle başlar. Ve kanserden değil, geç kalmaktan kork. Bunlar bizim bu haftaki sözlerimizde ve deyimimiz hücre kaderi, Cell Fate. Evet, çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha cümlelerimize, sözlerimize baktık. Ve gelin isterseniz hep birlikte sıradaki videoyu izleyelim.
Bayramı yaklaşıyor. Şimdi lösemili çocuklar.
Evet sevgili çocuklar, şimdi yanımızda çocuklarımız var ve bize şiir okuyacaklar. Ben hemen mikrofonu almak istiyorum. Sevgili izleyiciler, 1997 yılından beridir devam eden Bizim Çocuklar ve Barışcan programına bu hafta Gazi İlköğretim Okulu öğrencileri katıldı ve Kanserle Savaş Haftası'ndayız. Ve çok önemli bir konuya dikkat çektik ve konuğumuz Muhammed Şahin bize bu konuyla ilgili bilgiler verdi. Diyetisyen Muhammed Şahin'e de bir kez daha teşekkür ediyoruz tabii ki. Ve şimdi size bir şiir okuyacağım ve bu şiiri benimle birlikte okumanızı rica ediyorum sizden. Tamam mı?
Tamam.
Temiz hava, bol gıda.
Temiz hava, bol gıda.
Bize hayat bağışlar.
Bize hayat bağışlar.
Erken teşhis her zaman
Erken teşhis her zaman
kanseri uzak tutar.
Kanseri uzak tutar.
Çağımız bilim çağı.
Çağımız bilim çağı.
Onu da yenecektir.
Onu da yenecektir.
Hastalanan organı
Hastalanan organı
hep iyi edecektir.
Hep iyi edecektir.
Bilime inanmalı,
Bilime inanmalı, Korkuyu atmalıyız.
korkuyu atmalıyız. Her kanser haftasında
Her kanser hastasında
bunu anlatmalıyız.
Bunu anlatmalıyız.
Sevgili çocuklar, şiirlerimiz devam edecek. Sıradaki görüntümüzü hep birlikte izliyoruz. Sevgili çocuklar, yine bir şiire sıra geldi. Kanserden değil, geç kalmaktan kork. Bu sloganımız, bu haftaki sloganımız çok önemli. Kanserden değil, geç kalmaktan korkun. Eğer küçücük bir şikayetiniz bile varsa şöyle yazımızla bizi hep birlikte gösterirseniz. Evet, böyle. Çok minik bir şikayet bile olursa vücudunuzda lütfen hemen doktora gidin ve kendinizi gösterin ve bu konuda önlemler alın. Lösemili çocuklarla birlikteydik ve onlarla birlikte çok eğlendik geçtiğimiz haftalarda. Sevgili çocuklar, Kanserle Savaş Haftası'nda bu hafta size yapılması gerekenleri anlattık. Az önce çok önemli bilgiler verdik. Dedik ki şekerden uzak durun, tuzdan uzak durun, kızartılmış yiyeceklerden uzak durun, GDO'lu yiyeceklerden ve fabrika yapımı tüm yiyeceklerden uzak durun. Her zaman sebzeyi ve meyveyi mevsiminde yiyin. Bu çok önemli. Yazın ortasında kış yiyecekleri, kışın ortasında yaz yiyeceklerini asla tüketmeyin. Eğer siz bunları yaparsanız bir parça hastalıklardan korunursunuz. Anneleriniz, babalarınız zaten bu konuları çok iyi biliyorlar. Ama Belki de uygulamıyorlar. Buradan tüm velilere sesleniyorum. O bilgileri lütfen uygulayın. Çocuklarınıza hani o cheeseburger, hamburger türü yiyecekler vermeyin. Kızartılmış patatesleri vermeyin. Bunlar çok önemli, çok yasak yiyecekler. Kola gibi asitli içecekleri içirmeyin. Şekerli yiyeceklerden uzak tutun. Ve daha neler neler. Aslında siz bunların hepsini biliyorsunuz. Peki bu haftalıkta bu kadar. Sevgili çocuklar, haftaya görüşünceye dek hoşça kalın diyorum. Hepinizi öpüyorum.